Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sürpriz kutuların yerlerini bulacağız ama ben çoğunu aldım. Yani sanırım bir tane mi ne kaldı bakmadım. Neyse arkadaşlar, ilkin yeri burada. Aa, ama böyle de olmaz ki. Neyse. Heh, geri geldim arkadaşlar. Ee, ilki arkadaşlar şöyle çıkayım. Çıkamadım. Bir daha deneyeceğim. Yok, çıkılmıyor arkadaşlar. Ha, ineyim. Arkadaşlar ilkin yeri buraya çıktığınız anda zaten alıyorsunuz. Arkadaşlar ikincisinin yeri arkadaşlar şuraya gelen evin içinde arkadaşlar. Ben hızlı girmek istiyorum. Arkadaşlar gidiyoruz. Şuradan iniyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam şuradaydı. Arkadaşlar neyse çıkalım. Bir daha alacağım şu şeyi. Takacağım. Ya olmuyormuş. Neyse arkadaşlar gidelim biz. Ee, diğer sürpriz kutumuz ise arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Çıkayım. Şu hmm, gördüğünüz heykelin dışında arkadaşlar. Tam şurada bebek olmamız gerekiyor bunu almak için. Arkadaşlar. Ee, dördüncü sürpriz kutu arkadaşlar. Şöyle gidelim. Arkadaşlar şu bir saniye. Heh. Arkadaşlar dördüncü sürpriz kutu şu binaların orada. Buraya girmek için bebek olmamız gerekiyor. Ee, kolu şuradan alacaksın arkadaşlar. Ee, sonra beşinci sürpriz kutumuz arkadaşlar bu dünyada. Şu binaların üzerinde arkadaşlar. Çıkmaya çalışıyorum. Çıkamadım arkadaşlar. Bir de uçakla çıkalım. Yok burada. Arkadaşlar ben buradaki sürpriz kutuyu almadım. Diğer binada sanırım. Hemen gidelim arkadaşlar. Sürpriz kutumuzu alalım. İşte burada arkadaşlar. Şöyle üstüne gelmeyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sürpriz kutumuzu alalım şöyle. Üç elmas vardı. Arkadaşlar sonraki sürpriz kutumuz ee, şurada arkadaşlar. Bu yukarı çıkıyoruz. Şöyle ilerleyelim turbomuza basa basa.
Gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi önümüzde bir yerde olması gerekiyor. Ay, bismillah. Arkadaşlar şurada önümüzde bir yerde olması gerekiyor arkadaşlar sürpriz kutu. Ama buralarda mı, yukarıda? Şuralarda bir yerde. Şöyle ay gidemiyoruz. Çıkalım. Ee, başka sürpriz kutuyu almadık mı? Arkadaşlar hepsini hepsini aldık mı? Hepsini, hepsini aldık mı? Bir oradan aldık, oradan aldık. Aldık. Bunu da aldık. Tamam. Arkadaşlar bir tane kaldı. Arkadaşlar şu mağarada. Aynen. Arkadaşlar diğer sürpriz kutumuz da son sürpriz kutusu da burada arkadaşlar. Tam olarak buraya girdiğiniz zaman sürpriz kutuyu alıyorsunuz. Şöyle çıkalım. Hı. Evet. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Hepinizi çok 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 seviyorum ve hoşça kalın.